Mutlağın içerisi negatifse dışarıya işaret değiştirerek çıkar diyoruz. İşaret değiştirerek çıkar. Yani içeride ne var şu an? X var. Dışarıya işaret değiştirerek çıktı. Yani eksi x diye çıktı. Şunu anlarsak tamam. Mutlağın içerisi pozitif oluyorsa eğer dışarıya aynen çıkar diyoruz. Aynen. Kelime aynen. Pozitif çıkar demiyoruz. Aynen. Eğer mutlağın içerisi sıfırdan küçükse dışarıya işaret değiştirerek çıkar diyeceğiz. Kelimeler bunlar. Aman diyeyim pozitif negatif demeyelim. Şimdi şöyle göstereyim. Bir de diyelim ki <clears throat> x y'den küçük olsun. Mutlak x eksi y veya mutlak y eksi x dışarıya nasıl çıkar? Şöyle diyoruz. Küçük sayı x, büyük sayı y. Bakın küçükten büyük çıkarsa ne oluyordu? Negatif oluyordu. Küçükten büyük çıkarsa negatif oluyordu. O zaman mutlağın içine negatif. Dışarıya nasıl çıkacak? İşaret değiştirerek. X eksi y'nin işareti değiştir. Y eksi x diye çıkar dışarı. Yani eksi y artı y olur. Artı x eksi x olur. Y'miz bak y'den x'i çıkartmışız burada. Y'den x'i çıkartıyoruz. Yani büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyoruz. Yani pozitif. İçerisi pozitif. İçerisi pozitifse dışarıya aynen çıkar diyoruz. Y eksi x. İçeridekinin aynısı çıkıyor. Y eksi x. Özelliklerimiz var. O özellikleri de gösterelim. Bir daha temizlemeye gerek yok. Mutlağın cevabı muhakkak sıfırdan büyük eşittir. Yani mutlağın cevabı negatif gelemez. İlk özellik onu söylüyor. Mutlak x ile mutlak eksi x'in eşit olduğunu söylüyor ikinci özelliğimiz. Şöyle düşün. Mutlak 5 ile mutlak eksi 5 aynı şey değil mi? Aynı şey. İkisi de 5 çıkıyor. İkinci özellik de o. Mutlak x eksi y ile mutlak y eksi x'in birbirine eşit olduğunu söylüyor. Doğru mu? Bakalım. 5'ten 2 çıkarttım. Diğer tarafta da 2'den 5 çıkarttım. Bunlar birbirine eşit olur mu? Olur. Çünkü buranın cevabı mutlak 3'tür. Buranın cevabı mutlak eksi 3'tür. Mutlak 3'ün cevabı 3. Mutlak eksi 3'ün cevabı da 3'tür. Yani birbirine eşit gelir. Mutlak x eksi y, mutlak y eksi x'e eşittir. Mutlakta yani çarpma işlemi varsa dışarıya taşıyabilirsin. Yani ayrılabilir. Yani bölmede ayrılabilir. Ama sildim tahtamı tekrardan. Toplamada çıkarmada ayrılamaz öyle. Kafasına göre ayrılamıyor. Mutlak x artı y'yi biz mutlak x artı mutlak y diye bazen yazabiliyoruz. Ama bazen yazamıyoruz. Ne zaman yazıyoruz? X ve y aynı işaretli ise, Bunlar birbirine eşittir. Şöyle düşün. Örnek veriyorum şurada. Mutlak 5 artı 3. Aynı işareti gördüğünüz gibi. Mutlak 5 ile mutlak 3'ün toplamına eşittir. Veya mutlak eksi 3, mutlak eksi 2. Mutlak eksi 2 artı mutlak eksi 3'e eşittir. Neden? Burası ne geliyor? Mutlak eksi 5 geliyor. Mutlak eksi 5 5'tir. Mutlak eksi 2 2. Mutlak eksi 3 3. Topla yine ne geliyor? 5 geliyor. Birbirine eşit geliyor. Ama x ve y farklı işaretli ise işaretli, o zaman mutlak x artı y böyle ayrılamaz. Nasıl yazılır peki? Küçüktür diye yazılır. Hemen örnek veriyorum. Eksi 5 artı 3 dedim. Mutlak eksi 5 artı mutlak 3 dedim. Şimdi bunun cevabı ne? Mutlak eksi 2. Yani 2. Buradan mutlak eksi 5'in cevabı 5. Buradan 3 geliyor. Toplarsak 8. Yani bu taraf ne olmuş oluyor? Küçük olmuş oluyor. O zaman bu ikisini toplarsak şöyle diyebiliriz. Mutlak x artı y küçük eşittir mutlak x artı mutlak y diyebiliriz. İkisinin birleşimi. Yani toplamada öyle kafamıza göre ayıramıyoruz. Çarpmada ayırabiliyoruz. Bölmede ayırabiliyoruz. Sabiti dışarıya atabiliyoruz. Ama mutlak değerce atacağız. O ne demek? Eksi 3x gördüm mesela. Sen bunu 3 çarpı mutlak x olarak dışarıya atabilirsin. Ama x'i öyle kafamıza göre yine çıkartamıyoruz. X hakkında bir bilgi gerekiyor. Yani soruda bana x'in sıfırdan büyük olduğunu, küçük olduğunu söylemiyorsa o zaman x mutlağın içinde kalmaya devam eder. Mesela eksi 4x artı 7x diyeyim, mutlak 7x diyeyim. Bir de eksi ne diyeyim? Buraya da eksi 2x diyeyim. Şimdi eksi 4x var mutlağın içinde. Eksi 4 dışarıya 4 diye çıkar. Mutlak x olarak kalır. Artı şu 7 dışarıya çıkar. Mutlak x olarak kalır. Dikkat. Eksi 2 dışarıya 2 diye çıktı. Önünde eksi var. Eksi 2 çarpı mutlak x oldu. 4 tane mutlak x. 7 tane mutlak x ne yaptı? 11 tane mutlak x yaptı. 2 tane çıkartırsam 9 tane mutlak x kalıyor. X'i dışarı çıkartabilir miyim? Soruda bir şey söyledim mi ben? Söylemedim. O zaman x içeride kalır. Dışarıya çıkamaz. Soruda vermesi lazım. X hakkında bir bilgi vermesi lazım. Sıfırdan büyük olduğunu, sıfırdan küçük olduğunu vermesi gerekiyor. Fatma Hocam söylediğini tam anlayamadım ama ikincide de toplama aynı işaretli demişiz. Şuradan bahsediyoruz.
Evet hocam, o eksi şey var ya, eksi 5.
Şöyle Fatma Hocam.
Şimdi
X artı y küçüktür. Açtım da tekrardan tam mutlak içinde x artı y. Onu da orada da ikisini de eksi x artı.
niye araya eksi koymadık diyorsun herhalde.
Hı, evet.
Şöyle diyeyim. Burada toplama işlemi var ya, o yüzden. Yani burada çıkarma işlemi yok. Şöyle yazabiliriz biz bunu. Eksi 3 artı mutlak eksi 2, eksi 2 diye yazabiliriz. O yüzden. Hani iki işaret aynıysa toplama işlemi yapıyorduk ya. O yüzden aslında artı var arada.
Yok, şurada bakın x artı y dediniz. Sonra bu aşağıda eksi 5 e artı 3'te yazdınız ya. O kısmını ben anlayamamıştım.
Evet.
Yani burada x artı y.
Şöyle x ve y farklı işaretli. Ben burada x'i eksi 5 aldım. Y'yi de 3 aldım. Farklı işaretli işte. Eksi 5'e.
Ha, siz burada farklı şart dediniz diye ben bunu direkt x eksi y olduğunda böyle olacak zannettim. Orada.
Yok yok yok. Yok yok.
Tamam, tamam, tamam hocam.
Tamam.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim. Evet. Sağ tarafa kaydım. Şurada bir şey yazıyor ama az önce söylediğimiz şeyler onlar. Şimdi denklem, sorularımız genelde denklemden geliyor. Eşitsizlikten gelmiyor bu arada. Ama notumuz da var. Anlatacağız eşitsizlikleri de. Eğer mutlak x'in cevabı 2 ise x'in cevabı ya 2'dir ya da eksi 2'dir diyoruz. Şöyle genelleştirirsek eğer mutlak x'in cevabı bir reel sayı çıkıyorsa x ya a'dır ya da eksi a'dır diyoruz. Eksi x değil orası, değil mi? Eksi 2. Yani mutlak x 2 ise x ya 2'dir ya da eksi 2'dir. Mutlak x eksi 5'e eşitse çözüm kümesi boş kümedir. Çünkü mutlağın cevabı negatif olamıyor. Eğer iki tarafta da mutlak ve içinde cebirsel ifadelerimiz varsa dikkat ediyoruz. X eksi 1. Bir tarafı sabit tutuyoruz. Sol tarafı tutuyorum mesela ben. Bir tarafı sabit tutup diğer tarafın bir artılısına, yani aynısına, bir de eksilisine eşitliyorum. Bak 2x artı 1'in eksilisi eksi 2x eksi 1'dir. Buna da dikkat edelim. Çünkü sınav sorularımızda bunları yapacağız. Peki cevap ne gelir? Cevap şu an çok önemli değil ama yine de yapalım. Artı 1'i eksi 1 diye karşıya attım. Eksi 1 eksi 1 eşittir. Artı x'i karşıya eksi x olarak attım. 2x'ten 1x çıktı x. Eksi 1 eksi 1 eksi 2 yaptı. Demek ki bir tanesi eksi 2'ymiş. Diğeri eksi 2x'i karşıya artı 2x olarak attım. Burada eksi 1 vardı. Eksi 1'i karşıya artı 1 diye attım. Şunlar birbirini götürdü. 3x buradan 0'a eşit. O zaman x neye eşittir? 0'a eşittir. İki tane x'in değerini bulmuş olduk. Şimdi eşitsizlik çok karşılaşmıyoruz. Bizim sorumuz muhakkak denklemden gelecektir. Şurayı anlayalım, iyi anlayalım ve şunu iyi anlayalım. Mutlağın cevabı negatif gelemez. Onu da bilelim. Eğer mutlak değerli ifade küçük taraftaysa, bak bir küçük taraftaysa bir de büyük taraftaysa kavramı var. Mutlak değerli ifade küçük taraftaysa küçük ya, araya sıkışacak. Nasıl yani? X 3'ten küçük eşit. Şöyle ayırayım. Eksi 3'ten büyük eşit diyeceğiz. Araya sıkıştırdık. Küçük olduğu için.
Ama büyükse x 4'ten büyük diyeceğiz. Veya x dikkat et eksilisinden küçük diyeceğiz. Eksilisinden küçük eksi 5, eksi 6, eksi 7 bunlar olabilir yani. 4'ten büyük 5, 6, 7 bunlar olabilir. Çünkü mutlak mesela eksi 4'ten küçük bir değer al. Eksi 5 4'ten büyük müdür? Evet büyüktür. Küçükse araya sıkıştırıyoruz. Büyükse artılısından büyük, eksilisinden küçük olmuş oluyor. Tekrarımız bitti. Şimdi geldik sınav tipi bir soruyla. <clears throat> Şimdi <clears throat> ne var önünde? Mutlak x'in x artı 10'a eşit olduğunu, mutlak y'nin 15 eksi mutlak y bölü 15 eksi y'nin de mutlak x artı 1 eşit olduğunu görüyoruz. Burası çok karışık geldi bana. Hemen yukarıdan başladım. Mutlak x, bakın bir kez daha söylüyorum. Mutlak x bir ifadeye eşitse ya artılısına, aynısına yani, ya da eksilisine eşittir. O zaman x ya x artı 10'a aynısına ya da bunun eksilisine eşit. Ama bir tanesinden çözüm gelmemesi lazım. Çünkü iki tane çözüm gelirse işin çok uzun. Bakın bu x'ler birbirini götürür. Sol tarafta 0, sağ tarafta 10 kalır. 0 10'a eşit mi? Hayır. O zaman buradan çözüm bulamıyorum. Sağ taraftan bulacağım çözümü. Çünkü eksi x'i artı x diye karşıya gönderdim. 2x eşittir eksi 10. X buradan nedir? Eksi 5'tir arkadaşlar. X'imiz eksi 5 geldi. X'imiz eksi 5 geldiyse şuraya yerleştiririm. Bakın sınav tipi sorudur bu. Ona göre. Mutlak y bölü 15 eksi y. Y hakkında bir şey bilmiyorum henüz. Eksi 5'i yazarsam şuraya dikkat. Eksi 5 artı 1 eksi 4'tür. Eksi 4'ün mutlağı artı 4'tür. Burada içler dışlar yaparsak mutlak y eşittir 60 eksi 4y gelir. Geldi değil mi? İşaret hatamız falan yok. Tamam. Mutlak y 60 eksi 4y eşitse. Burada ne olacaktır? Y ya 60 eksi 4y'ye eşit ya da y bunun eksilisine eşit. 4y eksi 60 eşittir. Yani bunun eksilisi eksi 4y artı 4y oldu. Artı 60 eksi 60 oldu. Attım karşıya artı 5y yapar eşittir 60. Y buradan kaçtır? 5'e bölersek 60'ı 12 gelir. Buradan da bir şey gelecek. Gönderdim. Bakın eksi 60'ı karşıya artı 60 diye yolladım. Y'yi karşıya eksi y diye yolladım. 3y oldu. Y buradan kaç geliyor? 20 geliyor. Şimdi y'nin iki tane değeri çıktı. Bir tanesi sağlamaması lazım. Topu size atıyorum. Hangisi sağlamıyor?
Nasıl elemem lazım burada? Evet, mikrofonu açabilirsiniz arkadaşlar bu arada. 20 sağlamaz. Nereye sağlamaz peki? Nerede yerine koyacağız?
Hocam paydayı yazarız değeri.
Buraya mı yazıyoruz hocam?
15 eksi y'ye.
Evet.
Y'nin olduğu yere yazarsak x'e çıkar.
Yazdık diyelim. 20'yi yazarsak, evet tamam görmüşüz. 20'yi yazarsak 15'ten 20'yi çıkarttığımda eksi 5. Şimdi ben şu arkadaşın pozitif olduğunu biliyorum. Bu arkadaş negatif. Artıyı eksiye böldüğümde artı mı geliyor? Hayır. Eksi geliyor. O yüzden 20 sağlamayacaktır. Bakın sınavda da bunu yapacağız. Eleyeceğiz. O yüzden size sordum açıkçası. Biliyormuşuz. Çok güzel bilenler var. Y'miz 12 gelir. X'imizi ne bulmuştuk? Eksi 5 bulmuştuk. Toplarsak bunları kaç gelecektir? 7 gelecektir. Cevabımız Adana'dır yani. Evet. Var mı sorusu olan? O zaman bir de çıkmış sorularımıza bakalım. Kaçıncı sayfa bu? Evet. Buradayız. Şimdi 2023'te açıkçası bir tık zor sormuşlar. 2021 ve 22 yani az önceki sorudan hani çok zor değil açıkçası. 2023'teki sınavda bir tık daha yani dikkat gerektiriyor. Şimdi başlıyorum 2021 ile. Yine bakın iki tane eşitlik yan yana verilmiş. Bu iki eşitlik yan yana verildiğinde ikili ikili eşitleyebiliyorduk. İkili ikili eşitleyebiliyorduk. O zaman şöyle yapalım. İlk önce mutlak A'yı A artı 2'ye eşitleyelim. Bakın aynı olayın aynısını yapacağım. Az önceki olayın aynısını yapacağım. Ne diyeceğim? A buradan ya bunun aynısına ya da eksilisine eşittir diyeceğim. Şimdi yine burada A'lar birbirini götürdüğü için 0 2'ye eşit midir? Hayır. O zaman buradan çözüm gelmedi. Eksi A'yı burada artı A diye karşıya atarsam 2A buradan eksi 2'ye eşit. A'mız buradan nedir? Eksi 1'dir. A'mız eksi 1 geldi. Kesin. Peki A'mız eksi 1 gelirse burası ne? 1. Burası ne? 1. Demek ki mutlak B bölü 3 eksi B 1'e eşittir. O zaman içler dışlar yaparsak mutlak B buradan 3 eksi B'ye. Şimdi ne yapacağız? Yine 2'ye ayıracağız. B buradan ya 3 eksi B'ye ya da B neye eşittir? Bunun eksilisine. B eksi 3'e. Bunları mutlaka yapalım. Şimdi hangisi olmuyor? Alttaki olmuyor. 0 eşittir eksi 3 geliyor. Buradan çözüm gelmez. Çözüm nereden gelecektir? Buradan gelecektir. At karşıya eksi B'yi artı 2B oldu eşittir 3. B buradan 3 bölü 2 geldi. A ile B'nin toplamı demiş. Eksi 1 ile 3 bölü 2'yi toplarsak kısa çarpma yapıyoruz. 2 ile eksi 1'i çarp. Eksi 2. 3 daha 1 bölü payda 2. Cevabımız Adana'dır.
Evet, az önceki soruya benziyor aslında. Umarım böyle çıkar. Siliyorum soruyu. Şimdi geldik 2022'ye. Burada da biraz işlem yapıyoruz. Şimdi n bir tam sayı olmak üzere bu sayılardan yalnızca ikisi birbirine eşittir. Yalnızca ikisi birbirine eşittir diyor ama kimin eşit olduğunu söylememiş. Bizden istiyor açıkçası. N'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır demiş. Şöyle 3 durum var burada. 3 durum. Nasıl? N eksi 4'ün mutlağı 7'ye eşit olabilir. Birinci durum bu. Buraya yazdım. <coughs> Çok pardon. N artı 6'nın mutlağı 7'ye eşit olabilir. Onu da şuraya yazdım. N eksi 4'ün mutlağı N artı 6'nın mutlağına eşit olabilir. 3 tane durum olabilir. Peki burada n eksi 4 ya 7'dir ya da biraz abarttık burayı. Eksi 7'dir. Ya 7'dir ya da n eksi 4 eksi 7 eşittir. N buradan 11 gelecektir. N buradan eksi 3 gelecektir. Artı 4 diye atarsak. N'nin alabileceği değerler bunlar. Burada. Buraya geldiğimde n artı 6 ya 7'ye ya da eksi 7'ye eşittir dedim. N buradan 1 geldi. N buradan dikkat edelim. Eksi 13 geldi. İki tane değer buradan geldi. Bir de buraya bakıyorum. Bakın iki tarafta da cebirsel bir ifade var. Ya bunlar birbirlerine eşit. Bir tarafı sabit tutuyorum. N eksi 4'ü sabit tuttum. Ya da bunun eksilisine eşit. Eksi n eksi 6'ya eşit. Değerli arkadaşlar burada n'ler birbirini götürdüğü için eksi 4 eşit midir 6'ya? Hayır. Buradan çözüm gelmedi. Kök gelmedi. Burada eksi n'yi karşıya artı n olarak atarsam 2n, eksi 4'ü karşıya artı 4 diye atarsam eksi 6 artı 4 eksi 2. N buradan ne gelecektir? Eksi 1 gelecektir. Şimdi aynı değer geldi mi hiç? Bakıyorum. Hayır gelmedi. 11 var. Eksi 3 var. Artı 1 var. Eksi 13 var. Eksi 1 var. O zaman şu eksi 1 bu artı 1'i götürdü. 11'den 3 çıktı 8. Eksi 13 kaldı. Bunun da cevabı ne gelecektir? Eksi 5 gelecektir. Ceyhan olacaktır.
Hocam,
Efendim.
şey sorabilir miyim? Burada değerleri yerine koyup denemek gerekiyor mu yoksa direkt toplamak yeterli olur mu?
Şöyle diyeyim hocam. Eğer Bir tarafta mutlak olsaydı, diğer tarafta mutlak olmasaydı, mesela şöyle olsaydı, burada gidip denemek gerekiyordu. Çünkü şunun negatif çıkma durumu var mı? Var. Negatif çıkma durumu var. Ama diyelim ki şu. Siz sadece burada söylüyorsunuz herhalde değil mi? Üçüncü kısımda.
Evet hocam, bazen yerine koyunca olmuyor ya, o yüzden.
Tamam. Ha, şöyle diyeyim. Oluyor. İki tarafta da mutlak varsa oluyor. Ama bir tarafta dediğim gibi bak şöyle olsaydı, n artı 6 olsaydı, mutlak olmasaydı o zaman gidip deneyecektin. Denedin ya, burası negatif geldi. Alamazsın. Çünkü mutlağın cevabı negatif gelemezlerdi. Anlaştık mı?
Tamam hocam, teşekkür ediyorum.
İki tarafta mutlak varsa sıkıntı olmuyor. Denemene gerek yok. Denemene gerek yok. Denemenize gerek yok.
Tamam hocam, sağ olun.
Hocam 130 dakika 120 soru, aman diyeyim. Eğer bakın dediğim gibi son kez söylüyorum burayı. Eğer iki tarafta da mutlak varsa denemenize gerek yok. Bir tarafta mutlak var, bir tarafta normal bir sayı varsa denemenize gerek yok. Ama bir tarafta cebirsel bir ifade var şöyle. Diğer tarafta da 2x eksi 3 falan dedi. Tamam mı? Diyelim ki biz kökü eksi 1 bulduk. Bir de 3 bulduk. Sallıyorum şu an. Eksi 1'i denediğinde burasını eksi 5 yapıyor. Alamazsın. Eksi 1'i eledin. 3 yazdığında burası pozitif geliyor. O zaman 3'ü alırsın. Yani burada denemene gerek var. Evet, geldik 2023'e. 2023 bunlara göre bir tık daha görme sorusu açıkçası. Şimdi burada size de soracağım. Bilginiz olsun. Şimdi soruya nasıl başlayacağım? Yani üstten mi başlasam, alttan mı başlasam? Yani şöyle yazabilirsin. Biraz uzatıyorum soruyu. 4m artı 3n eşittir 2n. İşte 4m artı 3n eşittir eksi 2n dersin. Sonra bir şeyler bulursun. Ardından ne yapacağız? Bir şey yapamayız. Alttan başladık diyelim.
Hocam bir şey sorabilir miyim burada?
Evet.
Mesela 2n yazıyor ya, 4m artı 3n mutlak değer içerisinde eşittir 2n yazıyor ya.
Evet. Peki.
Şimdi o 2n'in yerine alttaki 2n'in yerine o parantez içerisindeki mutlak değeri yazabilir miyiz?
Evet. Yazarsın hocam. Doğru. Matematiksel olarak bir sakıncası yok. Ama
Ya mutlak değer açısından sakıncası olur mu diye.
şöyle mutlağın içinde mutlak yaparsın o zaman. İçinden çıkamazsın olayın. Şöyle desek.
Ha, çok uzar.
Evet, çok uzak. Şöyle desek. Şurası mutlak. Cevabı kesinlikle pozitif. Doğru muyuz? Doğruyuz. Yani 2 ne? 2 ne? Kesinlikle sıfırdan büyük veya eşit olabilir.
Evet.
Yani n pozitif. Bak bunun yorumunu direkt yapabilirim. Hatta şunu da yapabilirim. N eksi m sıfırdan büyüktür. Büyük eşittir diyelim. N buradan m'den büyük eşittir. Bunu da söyleyebilirim.
Yani şöyle bağlayacağım olayı. 2n sıfırdan büyük olduğu için bakın şurası pozitiftir. 2n pozitif. Üstüne 4 eklersem yine pozitif. O zaman şu mutlağın içi pozitif. O zaman aynen çıkar dışarıya. 2n artı 4. Bakın bunu aynen çıkarttık. Neye eşit? N eksi m'ye. Yani bir artılısına bir eksilisine eşittir demedik. 2n hakkında kesin yorum yapabiliyorum. Yanına 4 eklendiği zaman pozitif bir sayıya 4 eklersen yine pozitif olacağı için aynen dışarı çıkarttık. Alttaki mutlaktan kurtarmış olduk. Peki. Evet. At karşıya. N artı yok. Ne oldu? 2n artı 4. N artı M buradan 4'e eşit geldi. Değil mi? Evet, evet. N artı M 4'e eşit. Güzel bilgi. Peki yukarıda bunu nasıl kullanacağım? Yine söz size.
Hocam eksi 4 değil mi?
Eksi 4 mü? Ha, pardon, evet, eksi 4. Yukarıda bunu nasıl kullanacağım? Var mı bir fikri olan? 1 artı 1 eksi yazıp. Kesinlikle. Anladım. Tamam anladım. Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şurada 4 parantezini alsak ve N artı M artı N'yi yazsak şöyle. Dağıttığımda 4M 4N geliyor değil mi? 4M 4N geliyor dağıttığımda. Ama bende 3N var. O yüzden ne yaptım? Bir tane N'ye çıkarmış oldum. Bu neye eşittir? 2N'ye eşittir. Oldu mu? Oldu. Yani N artı M kaça eşit? Eksi 4'e eşit. O zaman burası eksi 16 eksi N'ye eşittir. Bu da 2N'ye eşit. Ardından da hani mutlak değerin tanımını kullanıyorum. Eksi 16 eksi N bir 2N'ye eşittir dedim. Bir de eksi 16 eksi N eksi 2N'e eşittir dedim. Burada attım karşıya. Eksi 16 eşittir 3N geldi. N buradan eksi 16 bölü 3 geldi. Bakalım devam edelim. Şöyle yapalım. Eksi 2N'yi karşıya attım. Artı 2N olarak. Eksi 16'yı karşıya attım. Artı 16 olarak. N buradan ne geldi? 16 geldi. Eksi N artı 2N ne yapar? N yapar. Şimdi niye 16'yı alıyorum? Eksi 16 bölü 3'ü almıyorum. Sorunun en başında söyledim. N pozitif bir sayı. O yüzden ne olacaktır? N 16 olacaktır. Eğer N'miz 16 ise Şurada yazdım yerine. Bakın buradayız. N'miz 16 ise M'miz artı 16'yı eksi 16 olarak karşıya gönderirsem eksi 4 eksi 16 eksi 20 yapacaktır. Ne sormuş bize? Mutlak M çarpı N'yi sormuş. M'miz eksi 20, N'miz 16 çarparsak eksi 320, mutlağın dışına da 320 olarak çıkacaktır. Cevabımız Denizli'dir.
Hocam,
Evet.
mutlak değer içi eksi olduğu için direkt işaret değiştirerek çıkarıp eşitlesek.
Hocam eksi olduğunu nereden biliyoruz?
Eksi 16 eksi n hocam.
Eksi diye mi?
Eksi.
Hocam şöyle. Mesela burada içerisi eksi değil şu an. Şu an içerisinin ne olduğunu bilmiyorsun. Şu an bilmiyorsun. Eğer x'i sıfırdan büyük tutarsa evet. Şu an içerisi negatif diyebilirsin. Ama x'in değerini negatif tutarsak o zaman içerisi artı olur. Hani görüntüye bakmıyoruz. Yani şu ifade eksi x ifadesi negatif de olabilir. Negatif görünümlü pozitif de olabilir.
Anladım hocam. Tamam, sağ olun.
Aman diyelim. Şimdi bak şöyle diyelim. Mesela sen burada x yerine 2 yazarsan ne olur bunun cevabı? Eksi 2 olur. Doğru, negatif. Ama sen burada x yerine eksi 2 yazarsan önündeki eksiyle beraber neye dönüşür bu? Artı 2'ye dönüşür. O yüzden x'in ne olduğunu, n'nin ne olduğunu, m'nin ne olduğunu bilmediğimiz için burada eksi 16 eksi n'nin negatif olduğunu söyleyemiyoruz maalesef. Çok negatif gibi görünüyor ama değil.
Tamam. Tamam.
Hocam başlangıçta neden N eksi M'yi sıfırdan büyük eşit aldınız?
Çünkü hocam şöyle şunu evet. Şimdi burada mutlak yok mu? Var. Ya mutlağın cevabı ne olmak zorunda? Sıfırdan büyük eşit olmak zorunda. En başında söyledik bunu. Şöyle bakın. Ya mutlağın cevabı kesinlikle sıfırdan büyük eşit gelecektir. Reel cevabı. Yani sayı olarak cevabı sıfırdan büyük gelecektir. Şimdi burası sıfırdan büyük olduğunu söylüyoruz aslında biz şurada. N eksi m'nin sıfırdan büyük eşit olduğunu söylüyoruz.
Tamam hocam. Anladım hocam. Teşekkürler.
2n için de aynısını söyledik. Evet. Şimdi neredeyiz? Bir bakayım. Mutlak değerde böyle bir konuydu. Geldik çarpanlara ayırmaya. Çarpanlara ayırma buranın son konusu. Ardından üssü ve köklüye geçeceğiz. Şöyle bu derste bitmeyecek biliyorsunuz. Farkındasınızdır da. Bir ders daha yapacağız. Bir ders derken böyle 3 saatlik bir ders daha yapacağız. Tekrarlarımızı bitirmiş olacağız. Yani problemleri sorun arkadaşlar. Orada problemleri de tekrar etmiş olacağız. Bilginiz olsun.